Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi destek geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusunuz. Yanıtı güzel yetimli görüntüler geldi. Neslihan'a da gelin. Yeni dizisi gecenin ilk fragmanı işte Atakül'ün e, fragman e, müjdeli videosundan yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.